Şey bak cıbırca. Gülgün ilk defa hayatında cıbırca duyacaksın. Ayhan.
Dikiyamatikiyota pink.
Baba.
Jibon sofante yemon.
Hmm.
Limon yemek iyidir.
Bak bu cıbırcaydı.
Evet, evet, aynen.
<laughs>
Tekrar et, tekrar et.
Bu cıbırcaydı Gülgüncüm. O zaman sana soruyorum şimdi. Dünyaya bir daha gelsen kim olarak gelmek isterdin Gülgün?
Kendim olmak istiyorum.
Gülgün olarak.
Evet.
Bu kadar da bir özgüven yani inanılmaz yani.
Narsistlik.
Evet, başka?
Başka düşünmedim açıkçası bir.
Başka? Zaten düşünmeden cevap vereceksin. Dünyaya bir daha gelsen kim olmak isterdin?
Aa, Çehov.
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 Çehov. Ya çok ağır gecenin bu saatinde <laughs> Çehov ya. Hepinize soruyorum o zaman.
Bir üç kız kardeş oynardık aslında.
Dünyaya bir daha gelmek isteseniz kim olarak gelmek isterdiniz? Efendim? <laughs> Tayyip Erdoğan. Şu anda seçimlere çok yaklaştığımız için e, <laughs> bu Tayyip Erdoğan e, şeyini de alamıyoruz. E, çıkış noktasını. Başka? Ha, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hiç tavsiye etmiyorum. Başka? <laughs> Bir sessizlik oluyor ya böyle. Ee, Armağan yapalım mı ya? Şu Armağan Çağlayan olsun. Yapmıyor. Peki tamam, onu da siz istemediniz. Dünyaya bir daha gelecek olsanız.
Ya şöyle büyüklerden falan düşünelim ya, eskilerden.
Evet yani tarihin mesela derinliklerinde.
Krallar mırallar falan değil mi?
Ya da biraz hayal gücünüzü kullanın.
Evet.
Jeanne d'Arc olabilir mi acaba?
Jeanne d'Arc.
Evet.
Jeanne d'Arc.
Olur.
Hadi şu Jeanne d'Arc'ı yapalım o zaman.
Tamam hadi yapalım.
Tamam, Jeanne d'Arc. Gülgün istedi. Jeanne d'Arc yapacağız.
Jeanne d'Arc.
Ben kurallarını anlatayım birazcık oyunun.
Oy oy oy.
Oy ki oy.
Ben düdüğü üfleyince cıbırca konuşacaklar. Bir daha üfleyince Türkçe konuşacaklar. Bir cıbırca, bir Türkçe, bir Türkçe, bir cıbırca. Jeanne d'Arc çıkış noktalı hikayeyi de oynayacak Mahşer grubu. Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demek yok. Üç, iki, bir. Buyurun.
İnsan daha güzel bir yer bulurdu.
Senin için bulabileceğim en yer, en güzel yer burası.
Olsun, ben burada da yaşarım.
Yaşarsın tabii Dark. Dikio Matias, Toria Pantistaya Paraya, Likio Masi Tomista, Nick.
Halk benim arkamda. Sen istediğin kadar bağır, istediğin kadar kırbacını konuştur. Eğer atıma bir ıslık çalarsam hemen gelir.
Yapma ya.
Komateşeneten masalete, lige daşemetasan, malete şakanen, ne desene beni geni, ne ölmedi ayakta dersin benim için. Oldu mu kırat? Jandark'ın adı kırat değildi ama varsın olsun Türkiye değil.
Olsun. Ya ben bir şeyi çok merak ettim Can.
Sor.
Çok e, Vittiasa Fantikomita. Türkiye'de finta kofisende fonta. Likio nasıl sakladın?
Yani genel olarak nasıl gizlendin?
Zor olmadı çünkü küçük bir insandım. Bıdık olduğum için her yere girebiliyordum. Aynı zamanda kendi motoşamatatası, malateşekata, malatesine fırnışi, lata dilimde pabuç gibidir. Kendim küçük olabilirim ama nah böyle kocaman bir dil var bende. O yüzden ki buradayım. Ama beni susturamayacaksınız.
Yok canım, benim susturmak gibi niyetim yok. Maşallah. Kılı fıstakabata kemesata tum priyasafate kümeselekada kufiyatta diyamadı. Kamiyada kadar dil var maşallah yani. Şu kadar bir şey yani.
İstediğiniz kadar elimi kolumu bağlayın. Ayağıma mutlu şımarıkanta, malateşema konuşaman desteleke, lata şakadomun narsene e, halkımla empati kurabilirim ben. Yani o güce sahibim.
İstediğin kadar halkın empati kuracaksın. Sen bir defa darksın. Her şeyden önce simsiyah bir şeysin. Sen Vintoyokatafanti, Tompiastato, Rampitatafatin, Dummiastafait dişi olduğun hiçbir şey değiştirmez.
Son on beş.
Sana bunu kanıtlayacağım.
Kanıtla.
Halktan birini çağıracağım.
Çağır.
Sen, Gometeşeleko, Matase, Matase.
De ko vete komena.
Camdan girdi ama yine de olsun. Benim halkım hiç konuşmadan benim ne dediğimi anlayacak. Hmm. Otoşa.
Ne kemiyeti todaman.
Otoşa,
Lan Dobi hatafo. Döverim dedi diyor.
Ya nasıl anladı ama beni? Benim halkım işte.
Vallahi bravo. Tebrik ederim.
Cümbüş geldi. Ben ama daha önce Gülgün'e sormak istiyorum. Gülgün, cıbırca, ilk cıbırca deneyimin nasıldı?
Oldu mu? Ne haber?
<laughs> Harika.
<laughs> Hem de senin çıkış noktanda Jeanne d'Arc'tı.
Tek kelimeyle.
Beğendin mi?
Aslında arkadaşın istediği bir şeydi bu.
Ha.
İkiniz beraber.
Kendisi yavaş yavaş.
Gülgün'e söyledi.
Hayır, ben söyledim, siz duymayınca o söyledi benim.
Ne? <laughs> Peki, teşekkürler. Tamam, çok sağ olun.
Kız Gülgün. Allah kahretsin.
<laughs> Cümbüş'le devam ediyoruz. Ee, sizin cıbırcanız nasıl?
Chi porte nasce forte nasce dopo pecalanda.
Çok, çok güzel.
Noi Fransız cıbırcası.
Aşağı Fransa'dan cıbır
Fransız
Evet.
cıbır.
cıbırcası, evet.
Göçmen Fransızcası ama.
Aşağı Cıbıristan.
Hafif kaba böyle. Abala kalaba diye.
Sevgili konuklarımız, şu anda nerede olmak isterdiniz? El kaldırıp söylerseniz mikrofon gelecek. Efendim? Bence olma orada, burada olman daha iyi. Evet.
Venedik.
Venedik. Venedik. Çıkış noktamız Venedik.
Ve
Denedik, denedik olmadı.
Cümbüş grubu Venedik çıkış noktalı cıbırca performansını gerçekleştirecekler. Hep beraber sayıyoruz. üç, iki, bir.
La velo martelo ce care la torpe samelo. Ah ah. Ey gidi Venedik hey.
Hey gondolcu!
Ah.
Maskemi çıkartayım da beni tanı.
Ah. Ben sizi tanıyorum. E forte lastina. Le pocino le tarta. Kinoşti la terafenoşu. Kelondan bafalaha. Tertola mas tertola. Nereye gidelim?
Şöyle bir şehir ve kanal turu attırt bana.
Hemen hemen haydi bakalım.
Tarifeniz nasıl? Taksimetre forşonfo?
O mişita la kanta. Titnoşti la bak koreitena şiraka.
Oo, felapaş çok uzağa gitmeyeceğim. Annemgillere.
Hiç fark etmez, iki adım mesafeye de gitsen on papel.
Aa,
Aa, aa, bu bizim, bu bizim aşağı biraz. Tut, tut, tut. Kometo. Mofertalaga, mofertalaga. Konuştulaga, torfita. Konuşa, ver, elini ver, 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 ver. Ver, sürüttün, çok sürüttün, gel. Ben de suya atladıydım, dur. Konuştula partaka. Kone o. Oh. Oh. Konuşuna da. Konuşuna iyi misin? İyi misin ses ver.
Son otuz.
Oh, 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 oh. Ben sizi yalnız mı bıraksam? Sinoştilaga tintara fantas togaştinah. E? Olur diyorsun. O zaman ben şöyle birazcık geçeyim kıyıya. Heh, burada sizi kimse bulamaz. Emostilafo, dertolagan şilo, kones tarafa kalın sağlıcakla.